Kara delikler. Günlük hayatımızda en çok çamaşır makinesinden teki çıkmayan çoraplar ya da çok çabuk biten paralarımız için cüzdana boş boş bakarken kullanırız bu terimi. Yani nedir kara delik? Esrarengiz şekilde kaybolan, yok olan nesneleri yutan, kara ve gizemli yerler anlamına gelir aslında. Hadi o zaman uzaya yolculuğumuz başlasın. Uzayda neler kayboluyor bir bakalım. Aslında her ne kadar yok edici bir yapı olarak anlatılmış olsa da kara delikler aslında oldukça basit yapılardır. Bir gezegeni ve yıldızı yok ettiği gibi aynı zamanda yeni bir yıldızın doğumuna vesile olur. Kara delikler her boyutta olabilir. Mikroskopik olabileceği gibi devasa boyutlarda da olabilirler. Onlara kötü ünvanı verilmesinin sebebi yok edici özellikleridir. Tehlikeli ve ölümcül olmaları onlara olan korkumuzu tetikler. Peki kara delikler nasıl oluşurlar? Aslında bu çok basit. Bir önceki videomda süpernovaları anlatmıştım. Kara delikler bir yıldızın ölümüyle ve bir süpernova patlamasıyla oluşurlar. Kara delikler çekim gücü yüksek olgulardır. Onların bu çekimi o kadar kuvvetlidir ki ışıktan bile daha hızlı hareket ederler. Kara deliğe giren hiçbir şey bir daha asla çıkamaz. Işık bile. Evrenin içinde sarmal olarak içe doğru bir çekim vardır. Ve her birinin merkezinde bir kara delik vardır. Evet, bizim de içinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisinin merkezinde de bir kara delik var. Ve her geçen gün o kara deliğe doğru yaklaşmaktayız. Geçtiğimiz yıl gökbilimciler dünyamıza en yakın kara deliği keşfettiler. Bu kara delik bize 1000 ışık yılı uzaklıkta. Avrupa Uzay Ajansı'na ait Şili'deki La Silla Gözlem Evi'ndeki teleskoplarla yapılan gözlemler sırasında yıldızlardan birinin her 40 günde bir görülmeyen bir gök cisminin etrafında dolandığı fark edilmiş. Araştırmacılar yıldızın yörünge verilerini kullanarak etrafında dolandığı gök cisminin kütlesini Güneş'inkinin 4 katı olarak hesaplamışlar. Bu kadar büyük kütleli ve bu kadar yakın olup da yine de teleskoplarla bile görülemeyen bir gök cisminin ancak bir kara delik olabileceği belirtiliyor. Kara delikler aslında bir elektrikli süpürgeye benzerler. Onlar uzay üzerinde bir nevi çöp öğütücü olarak geçerler. Uzayda her şey dengeli olmak zorundadır. Her geçen gün yeni bir yıldız doğmaktadır. Ve bu doğan yıldızlar eğer çok fazla olurlarsa evrendeki denge bozulur. İşte tam da bunu dengede tutabilmek için kara delikler sayıları fazla olan bu yıldızları ve uzay nesnelerini yok ederler. Bir de şu açıdan bakalım. Kara delikleri evlerde kullandığımız termostat gibi düşünün. Eğer ev soğursa termostat ısıyı artırır. Çok ısınırsa klimayı açar ve soğutma işlemi yapar. Aynı bu örnekteki gibi de kara delikler gazları içine çekip tekrar boşluğa bırakırlar. Bu da yeni bir yıldız oluşumunun tohumlarını oluşturmuş olur. Kara delikler kütleleri yoğun olan oluşumlardır. Örneğin kara deliğin içinden bir çay kaşığı alma ihtimalimiz olsaydı bu çay kaşığının ağırlığı 10 milyar kilogram olurdu. Peki iki kara delik birbiriyle çarpışırsa ne olur? Bunun en güzel örneğini geçtiğimiz yıl gözlemlemiştik. Böyle bir birleşmeden her ne kadar patlama beklentimiz olsa da bu iki kara delik birleşince yeni ve büyük bir kara delik oluşturuyor. Bu büyük oluşumlardan kıvılcım bile çıkmıyor. Ama bizim göremediğimiz çok büyük dalgalar oluşuyor. Etrafındaki uzay ve zaman kavramını bükerken yaklaşıp birleştiklerinde ise büyük bir dalga ile sonlanıyor.
Kara delikler yapısal olarak bir hortuma benzetiliyor. Bir başlangıç ve bitiş noktası olduğu düşünülüyor. Buna göre bir uçtan yıldız ışığını ve gaz bulutlarını emen kara delik diğer taraftan çıkıyor. Bir düşünelim. Bir tünelin içinde tek bir gidiş ve çıkış şeridi olduğunu varsayalım. Kütlesi oldukça yoğun olan bu iki ucun arasında neler oluyor olabilir bunu bilemeyiz. Tek bildiğimiz bir taraftan yok olan bir yıldız diğer uçtan çıkarak püskürttüğü maddelerle yeni bir yıldız oluşmasını sağlıyor. Küçük ölçekte, orta ölçekte ve büyük ölçekte kara delikler var. En küçük ölçek süpernovalar ile oluşuyor. Orta ölçekli bir kara delik ise az önce bahsettiğimiz iki kara deliğin birleşmesiyle oluşuyor. Büyük ölçekteki kara delikler de orta ölçekli kara deliklerin birleşmesi sonucu oluşuyor. Peki bu büyük ölçekli kara delikler birleşirse ne olur? Tabii ki devasa kara delikler oluşur. Buradaki soru bence aslında şu. Her iki kara deliğin içinde yıldız tozları ve maddeler nasıl birleşiyor? Nasıl oluyor da o yoğun atomlar hiçbir tepkimeye yol açmıyor? Bir düşünün, iki hortum var. Birinden yağ, diğerinden su geçiyor. Hadi bunların çıkışını birleştirdik. Oradan da yağ ve su karışımı bir şey çıktı diyelim. Çıkmaz, ayrışır da hadi çıktı diyelim. Peki hortumun içindeki birleştikleri yer, orada ne oluyor olabilir? İki suyu bile birbirine çarpsak itme kuvveti oluştururken yoğunluğu çok yüksek olan ve kara deliğin içindeki maddeler tıpkı örnekteki gibi farklı yoğunlukta olan bu kara deliklerde nasıl olur da bir etki olmaz? Bu gerçekten çok şaşırtıcı. Evren nasıl bu kadar kusursuz işliyor? Bir kara deliği elektrikli süpürge göreviyle görevlendiren kimdir? Bir resim tablosunun bile kendi kendine ulaşamayacağına kesin olarak inanıyorken nasıl olur da bu sonsuz evrenin yaratıcısını yok sayarız? O bir şeyin olmasını istediğinde sadece ona ol der ve o da oluverir. Bize göre karmaşık gelen bu evrenin işleyişi ve bunca sistemi çevirmek Allah için çok basit ve kolaydır. Her videomda örnek verdiğim gibi yine Kur'an'dan örnekler vereceğim. Kur'an-ı Kerim evrenin yaratılışı için neler söylemiş bir bakalım. Şüphesiz sizin Rabbiniz gökleri ve yeri 6 gün içinde yaratan ve arşa kurulan, geceyi kendisini durmadan takip eden gündüze katan, güneşi, ayı ve bütün yıldızları da buyruğuna tabi olarak yaratan Allah'tır. Dikkat edin, yaratmak da emretmek de yalnız ona mahsustur. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın şanı yücedir. Gökleri ve yeri hak ve hikmete uygun olarak yaratmıştır. Geceyi gündüzün üzerine örtüyor, gündüzü de gecenin üzerine örtüyor. Güneşi ve ayı da koyduğu kanunlara boyun eğdirmiştir. Bunların her biri belli bir zamana akıp gitmektedir. İyi bilin ki o mutlak güç sahibidir. Çok bağışlayandır. Yollara, yıldızların dolaştığı yörüngelere sahip göğe andolsun ki muhakkak siz peygamber hakkında çelişkili sözler söylüyorsunuz. Yıldızların dolaştığı yörüngeler mi? Belirli bir zamana kadar akıp giderler mi? Yine aynısını söyleyeceğim, yine ateistler kızacak. Ayetlerin farkında mısınız? 1400 yıl önce gelmiş Kur'an söylüyor bunları. Bilim insanları da bu hak kitabın her ayetini tek tek doğruluyor.
Güneş Sistemi isimli videoma gelen bir yorumda bir arkadaşımızın söylediklerinin bir kısmını aynen aktarıyorum. Tamamı ekrandadır. Size nacizane tavsiyem bilim ve inancınızı ve dininizi bağdaştırmaya, aynı yerde konumlandırmaya çalışmayınız. Zira boş yere vakit harcamış olacaksınız. İnanç önemlidir ve bireyin kendi varoluşu içerisinde kıymetlidir. Ama bilimle aynı hikaye içerisinde sokmaya kalkarsanız, yarın öbür gün bizatihi kendiniz de inancınız düzleminde açmazlara girersiniz. Ve içerisine düşeceğiniz bu durum sizi de fazlasıyla derin bir anlamsızlığa sürükler. Sağlıcakla kalın. Kendisine çok teşekkür ediyorum düşünceleri için. Bu videoda kendisine yanıt niteliğinde olsun o zaman. Az önce söylediğim ayetleri fark ettiniz mi? Başkalarını bilmem ama ben bu gerçeklerle ve Kur'an ayetleriyle aydınlandım. Kur'an Allah'tan gelen bir mektuptu. Ben de onu okuyup anladım ve sindirdim. Emin olun bilim ve Kur'an iç içedir. Kafada soru işareti bırakmaz. Bilim eğilir, bükülür ama illa bir gün Allah'ın hak kitabı olan Kur'an-ı Kerim'in her ayetini doğrular. Ki şu anda Kur'an'ın söylediği ve bilimin de kanıtladığı hemen hemen Kur'an-ı Kerim'in %95'ini kapsar. Aklı başında olan her insan %95'i doğru olan bir kitaba ve ayetlerine inanmayı tercih eder. Kalan %5'i de illa bir gün bilimsel olarak kanıt bulacaktır. Hiç düşündünüz mü? 100 yıl öncesine kadar bu kadar Kur'an-ı Kerim sorgulayan kişi yoktu. Çünkü iman edenler kalben iman etmişti. Son 100 yılda bu kanıtlar çıkıyor. Çünkü artık insanlar iman etmek için kanıt istiyor ve haklılar. İşte o kanıtları her videomda tek tek size anlatıyorum. Bir kişinin bile kafasındaki soru işareti kalkarsa ne mutlu bana. Bazı ateist arkadaşlar haşa Muhammed'in kitabı diyorlar. O yazdı diyorlar ya şimdi. 40 yaşına kadar okuma yazma bilmeyen ama düşmanları tarafından bile el emin olarak bahsedilen Hazreti Muhammed haşa kendisi yazmış olsaydı bu kadar bilgiyi nokta atışı gibi bulamazdı ve bilemezdi. Yıldızların yörüngeleri olduğu son yüzyılda uzay teleskopları ile keşfedildi. Peki öyleyse Allah'a, Kur'an'a ve peygamberine inanmamakta neden bu kadar ısrarcısınız? Kafanıza yatmayan her soruyu sorun. Mutlaka cevabını vereceğim. Çünkü kafanızı karıştıran tüm soruların bir cevabı var. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.